Annem başa taç imiş, her derde ilaç imiş. Bir evlat pir olsa da anneye muhtaç imiş. İlk oyuncağım sendin, sıcacık kundağım sendin. Küçük bir bebek iken dilim dudağım sendin. Annem hakkın ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya benim olsa da bir tane annem etmez. Cennet demiş peygamber annenin ayağı altında, benim canım anneciğim hep, hep kalbimin içinde. Annem hakkın ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya benim olsa da bir tane annem etmez. Daha dünyaya gelmemişken korktum. Ben ne yaparım oralarda dedim. Korkma dedi bir melek. Senin yanına dünyada da bir melek gelecek, sevindim. Ben onu nasıl bulacağım diye sordum. Merak etme dedi melek. O seni bulacak dünyadaki melek. Yanından ayrılmayacak dünyadaki melek. Ona anne diyeceksin. Allah'ım annem yalnız ve kimsesiz bırakmadı beni. Yanımda oldu koruyucu bir melek gibi. Anlattı bana ahireti ve seni, sen de onu dünyada ahireti mutlu et Allah'ım. Çünkü bana kıyamayan anne sevgisinden çok büyüktür senin şefkatin.